Evet. Dedektörü biraz daha detaylı anlatacağım. Neden detaylı anlatacağım? Çünkü genlik modülasyonda e, genellikle iki tane dedektör kullanılıyor. İşte bir tanesi senkron demodülatör. Ama en çok burada e, bizim gördüğümüz işte bir diyot, bir direnç, bir kondansatörden oluşan basit bir dedektör kullanılıyor. Sebebi de çok ucuz olması. Çünkü halkın alıp kullanabileceği alıcıların fiyatının uygun seviyelerde olması, keseye zarar vermemesi gerekiyor. E, o sebepten ön yüzlerini oku. E, ucuz olması lazım. Fakat bu dedektör çok da masum değil. E, yani çevreye bir zararı yok da güzel bir dedektör değil. İşimizi görmüyor mu? Görüyor. E, şu anlatacaklarımı daha önce belki hiç duymadınız. Ama e, herhangi bir sıkıntınız da olmamıştır. Yani ulan radyonun sesi de bak şurada kötü oldu, burada iyi oldu diye herhalde kimsenin de bir sıkıntısı olmamıştır. Şimdi bu dedektör, zarf dedektörü. <coughs> Şunu açalım. <coughs> Biraz daha bekleyeceğiz. Evet. Ben bu yazıyı daha önceki senelerde hazırlamıştım. Bizim eskiden hani gazete vardı ya. Orada çıkıyor. Şu, şu tarafı çok fazla şey yapmayalım. Evet, şu alt taraftan. Çünkü genel olarak, basit olarak bizim zarf dedektörümüz geçen derste de anlattığımız gibi bir tane germanyum diyot, bir tane kondansatör. Bunu çok, aa bu ne ya diye hemen anlayacaksınız zaten. Bir tane de bunun çıkışında, hadi çok kaba saba çizelim, bir tane direnç.
Şu da diyot. Şurada bir tane bobin var. Hadi azıcık geliştirelim. Bunu bir trafoya çevirelim. <coughs> Şuradaki şekilde de gördüğünüz gibi aslında trafo bizim A M alıcıların ara frekans devresinin en sonundaki trafodur. Yani hani o muayyen trafosu diyorlar ya, ara frekans trafosunun en sonundaki trafo. Neden muayyen diyorlar? Efendim? Değil. Muayyen ne demek? Efendim?
Muayyen mi, muayyen mi?
Muayyen ne demek? Bizim Konya sokak ağzıyla söylersek kimsenin neden muayyen olduğunu bilmiyor. Aslında Fransızca bir sözcük. E, muayyeden geliyor. İşte aradan gelir. Ben genellikle I F, işte intermediate frequency'den I F, yani ara frekans Türkçe'ye çevirecek olursak onun son trafosu. Fakat bizim piyasamızda nedense yüzyıllardır hep bu muayyen trafosu diye geçer. Yani böyle garip bir Türkçeleştirmesi var. En sonuncusu hatırlamıyorum ama sarı mıydı neydi öyle bir şey, en son en sondaki rengi işte. Şimdi bu nasıl çalışıyor? Bizim genlik modülasyonlu dalgamız şu şekilde görüldüğü gibi trafonun primerinden geliyor bir şekilde. Oralara daha sonra geleceğiz. Daha detaylı anlatacağız. Şimdi ben sadece dedektör kısmını size anlatacağım. Bu bir transformatör olduğu için buradaki şu sinyal olduğu gibi primerden sekondere aktarılıyor. Geçen derste çizdik ya. Yani şöyle bir kaba saba çizelim. Bu buradan bu tarafa aktarılıyor. İşte şöyle bir şey. Şu diyot, geçen derste de anlattığım gibi anodu katoduna göre pozitif olan yerlerde, yani şu üst taraflarda iletime geçiyor. Ve şu tarafa, şurayı şimdi hiç görmeyin, düşünmeyin bile. Şöyle aktarıyor. Değil mi arkadaşlar? Şimdi geldik şuraya. Bütün hikaye burada kopuyor zaten.
Neye benziyor bu devre? Şöyle bakacak olursanız. Yarım dalga bir doğrultucuya benziyor. Ki zaten de öyle, yarım dalga bir doğrultucu bu. Bunun acaba ne tür özellikleri olabilir? Şimdi gelelim. Şimdi bizim mesaj işaretimiz, ses olabilir. Şimdi ses üzerinden gidelim. Analog sinyalin şu üst taraflarında, değil mi arkadaşlar? Yani şurası. Avucumuz kalemle dolunca birazcık sıkıntı oldu. Aslında böyle bir çizgi yok ama tepeleri bu çizgiyi sembolize ettiğini düşünelim. Burada da işte. Burada da. Peki bu üst taraf değişebilir mi? Değişir. Neye göre değişir? İki şeye göre değişir. Birincisi mesaj işaretinin genliğine göre değişir. Yani şunlar daha yüksek olabilir, daha kısa olabilir. Bir de neyine göre değişir? Frekansına göre değişir. Yani şu bizim mesaj işareti sabit bir ton değil. Eğer biz bunu mesela bir iletişim ortamı için düşünecek olursak üç yüz hertz ile üç kilohertz arasında değişebilir. Yani uzar da kısalır da. Peki biz bunu burada nasıl görürüz? Biz bunu burada arkadaşlar şunların aralıklarının değişmesiyle, yani uzamasıyla kısamasıyla anlarız, değil mi? O zaman ancak örneğin şöyle düşünün. Şöyle bir şeyle, zarf şekliyle, şöyle bir zarf şeklinin arasında alt tarafta bir takım, alt taraftaki mesafeler sabit olsa da şu aradaki mesafelerde bir takım farklılıklar olacaktır. Şimdi gelin burası nasıl çalışıyor? Aynı, şimdi sadece dinleyin. Anot katoda göre pozitif olduğu zaman bu diyot iletime geçecek. Şu tarafa doğru pozitif bir gerilim uygulayacaktır. Ve şuradaki kondansatör, şuradaki pozitif gerilimle ne olacak arkadaşlar? Dolacak. Şu boşlukta ne olacak peki? Orada bir şarj durumu falan yok. Olmadığı için bu sefer dolan kondansatör şuradaki direnç üzerinden boşalmaya başlayacak. Şimdi bu dolmaları, boşalmaları acık çizelim. Hangi renk kullanalım? Şunu kullanalım. Şimdi birincisi geldi. Şuraya kadar doldu. Normalde şöyle alt tarafa doğru gitmesi lazım. Şuradaki D C voltajı. Hayır, öyle değil. Şu direnç üstünden boşalıyor. Boşaldı. İkincisi geldi.
Şuraya kadar diyot herhangi bir iletime geçmeyecek. Neden? Çünkü anot katoda göre daha pozitif olmayacak, negatif de olacak. İkincisi, ne zaman ki şu noktada pozitif değere geldi, diyot tekrar iletime geçecek. Bu tekrar şarj olacak. Mesaj işaretinin yükseldiğini düşünüyoruz. Ve tekrar C kondansatörü şu tepe aşağı doğru inmeye başladığı zaman tekrar yavaş yavaş boşalmaya başlayacak şöyle. Dolayısıyla şöyle bir şekil olacaktır. Halbuki bizim mesaj işareti nedir? Kalemlerin hepsi renkleri bir tuhaflaştı. Normalde bizim mesaj işaretinin şöyle olması gerekiyor değil mi? Ama öyle değil. Nasıl oluyor? Şu tam şöyle çizdiğimiz gibi. Üst tarafta bir tırtıklaşmalar başlıyor. Bu tırtıklaşmayı yaratan nedir? Kondansatörün şuradaki direnç üzerinden boşalması. Yavaş yavaş boşalması. Yavaş yavaş boşalması. Çok güzel. Devam ediyoruz. Geldik şuraya kadar. Şöyle boşalıyor. Efendim. Halbuki bizim şu şeklimizin şöyle gidiyor olması lazım örneğin. Bir de bakıyorsunuz ki burası artık öyle olmuyor. Çünkü boşalma şu inişten daha yavaş olacağı için bu sefer şu tepe şuradan itibaren şöyle boşalmaya başlıyor. Farklı bir durumda örneğin bu frekansı daha da e, düşürecek olursak bu sefer geliyor bu arkadaş. Normalde şöyle gitmesi gerekirken aşağı doğru daha çok, yani şu aradaki eğimi kaybetmeye başlıyoruz. Buradaki şu R C dirençlerinin zaman sabiti işte bu dedektörün kötü tarafı. Her frekansta bize sabit eğri sağlamıyor. Yüksek frekanslarda farklı, daha düşük frekanslarda farklı davrandığı için bizim zarf dedektörünün bozulması dediğimiz bir e, distorsiyon yaratıyor. İşte bu zarf dedektörünün de kötü tarafı budur. Çok farklı frekanslarda eğer biz e, örneğin bir müzik yayını düşünün. Tabii onu kulak pek anlamıyor. Biz çakmıyoruz. Ben bunu size söyleyene kadar da belki hiçbirinizin haberi bile yoktu bu işten. Ama bu dedektörün böyle bir defosu var. Şuradaki tekste örneğin bakın şurada. Şu alttaki çizileri bizim taşıyıcı olarak düşünün. Şarj durumuna göre özellikle şu deşarj zamanlarında, yani sinyalin bizim maksimum değerden minimuma doğru düştüğü yerlerde oluşuyor bu distorsiyon. Normalde şöyle takip etmesi gerekirken tam şöyle kondansatörün boşalması yavaş olacağı için form bozuluyor. Diğer durumda da bu sefer kondansatörün boşalması sinyale göre daha hızlı olacağı için farklı değişik bir bozulma da yapmaya başlıyor.
Anlaşıldı mı burası? Bu bizim dedektörün kötü kısmı. Ama çok ucuz olduğu için genlik modülasyonlu alıcılarda bu şeyi, e, dedektör çok yaygın olarak kullanıldı. Kullanılmaya da devam edecektir. Aynı şey gibi düşünün. Ee, bizim e, yarım dalga doğrultucuda hani ripple vardır ya. Bu da bunun ripple'ı. Anlaşıldı mı? Bir sorusu olan var mı? Bu hafta fazla uzatmayacağım. Çünkü bana da günah. <laughs>
Bulaşıklar vardı, hatırlar mısınız? Ben bir antene dokundum, bir şey oldu.
Evet.
Platin ekranı duydum.
Ha.
Buradan bir şey oldu.
İşte geçenlerde olsaydı. <laughs>